Ama ben alamadım.
Kılıç buldum ben, kılıç çok iyiyim. Bayağı iyiyim gerçekten de.
Sana o ben ölüyorum. Ben ölüyorum. İki kalbim var.
Dur, su sen misin acaba? Anlamıyorum ama. Neredesin?
Kırmızı yazılı benim işte. Arkaya doğru koştum işte. Aa seni gördüm, gel gel.
Ben bekliyorum burada seni. Su, evet gördüm.
Alamadım ki.
Bu ne araba mı? Bu ne traktör mü? Garip bir şey.
Kanka ne traktörü Allah aşkına, traktöre benzeyen bir halim var bunun.
<laughs>
Önde adam var kanka.
Aa, adam! Saldırma, vurun kafasına.
Gel lan buraya.
Onun, onun başını kes, onun eli, elini kes.
Gel lan buraya.
Ben, ben şuradan gideceğim, onu sıkıştıracağım şimdi.
Ağzına sıçtım.
Olmadı.
Bak bak bana fake atıyor.
<laughs> Ölüyor mu? Öldü.
Kestim kanka.
Orada tren var.
Minecraft'ta biz
Kaktüs. <laughs>
kaktüse çarptım abi.
Ben de çarptım.
Ben, ben değil sen de çarptın.
Kaktüs bize vurdu.
İkimiz de çarptık.
Şuradan suya atlayalım mı? Ne yapalım?
Atlayacak arkadaş kim sen? İlk önce sen atla, ölmesen gelirim ben de.
Tamam atlayayım mı? Emin misin? Ölür müyüm ki? Atlıyorum. <laughs> Oldu mu? <laughs>
Oğlum ama oğlum biraz sağdan atla ya. Tam şeye çarpıyordum ben.
Hadi. Ben de basar. Orada örümcek ağları varmış. Al, ortaya ortaya yakın mı buraya?
Abi bütün sandıklar yenilendi, gel ortaya gidelim. Orta nerede?
Su, su trenin.
Evet evet buldum buldum buldum. Ortayı buldum.
Bu sen misin?
Gel gel gel.
Bu sen miydin ya?
Kanka kaf- ortadayım ben, sen neredesin?
Ben de bir yere gidiyorum da bu sen misin acaba ya? Birini...
Kanka üstünde te- kırmızı yazılı mı?
Evet, kırmızı var. Kırmızılı.
Tamam, kırmızı yazılıysa o benimdir.
Bakayım. Aynen sensin.
Kanka full Iron Man'in torunuyum artık. Al sana ne lazım? Al demir ayakkabı sana. Şey çorap pardon.
İki tane attım.
Zincir şeyin var. Ne eksik sende bir?
Ben iyiyim ya. İyi gibi.
Al, ek, al ekmek vereyim sana. Kaç stikin var mı ya?
Stick çubuk mu? Yok.
Evet.
Çubuk yok.
Ay ağzına. İki tane de tavuk eti attım.
Bir adam takımsızmış. İki, iki tane takım var. Bir tane takımsız var.
O, alırız bence ya, değil mi?
Ya kolay ya. Biz asmışız zaten bu oyunu.
Aa, buldum buldum bir tane adam buldum, gel.
Nerede?
Ağzına sıçtım, gel buraya gel.
Ne var? <laughs> Ona, su- ona kılıcı sokacağız.
Bak bak bota bak.
Öl lan! Ağzına sıçtım.
Lan benim o o kanka bayağı vurdun, hadi hadi.
Geber! Hadi hadi hadi. Geliyorum. Çok az kaldı. Onu, onu, onu şu an dibindeyim, dibindeyim.
Alırsın alırsın. Film kanka arkadan.
Yumruk at bana.
Hadi. Atamıyorum ki bunda.
Lan ok atıyor. Şerefsiz uzaklaştırdı beni.
Lan ben atıyorum arkadan.
Hadi. Lan.
Lan tekneyi dışarı attım.
Lan.
Tekne, tekne lazım.
Okluyor beni.
<laughs> Lan şerefsiz. Öldü.
Vurdum. Ha. Oğlum yeni Iron Man benim lan, baksana fullüm böyle.
<laughs>
Gel kanka biz hatta ne yapalım biliyor musun? Adamları kesmeye gidelim.
Ha, ya biz zaten
Hatta hav hatta hava desteğine gidelim. Gel o da burada.
biz hatta zırhları bırakıp da alalım. E- elle dalalım hatta ya.
Yok kanka böyle üfleyek hatta bir adamlara.
<laughs>
Gel sana şey vereyim. Demir balta. Şey a- elmas balta kanka pardon.
Bu daha mı iyi? Bakayım. Bu altı vuruyor, bu da altı vuruyor.
Evet.
Ama bu daha havalı olduğu için.
O elmas gel. Gel elmas kardeşim.
Elmas, elmas gücü. Ha şurada gördüm, gördüm, gördüm.
Gördüm gördüm arkamızdalar.
Koşuyorum.
Ay
Ya! Aa! Aa, havada vuruyor lan.
Hayır hayır salma saldırma saldırma.
Havada vuruyor. Dur alt, altı elma, altı elmaya.
Dur beni bekle.
<laughs> Ölmesek bari, ölmesek bari.
Oha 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 amına kodumun oğlu.
Lan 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 lan. Kaç! Kaç!
Atıp duruyor.
Ben ben birini oyalıyorum. Kaçıyorum. Sen öldürdün mü onu?
Kanka hayır bir canım var ben ölüyorum.
Benim iki canım var. Lan. Ha ben arkandayım.
Al al şu kılıcı al.
Kılıç.
Al bir tane altın elma al.
Altı elma.
Al dört kill'le başladım oyuna kanka.
Dört kill mi?
Evet dört kill'le oyuna başladım.
<laughs> Ne yaptın sen? Şurada mı? Dışarıda herhalde.
Yo içeride herhalde. Bu kim lan? Bu sensin.
Bu benim. Ha, şurada saklanıyor.
Adam buldum. Arkadaş olarak diyor keseceğim ama.
Ah! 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 Ah öldü.
Helal. Helal kanka helal.
Biz oyuna iyi başladık ya.
Biz bu kanka beş kill adam geliyor.
Ha şurada var, şurada bu ama zırhı iyi bunun.
Mouse hayvan gibi tıklıyorum. Hayvan gibi mouse tıklıyorum.
Lan yaktı beni ya. Götüm yanıyor. Yaktı beni.
Kanka kaç kaç. Ben...
Lan. Bu sen misin? Yok. Lan ok atıyor.
Lan buldum seni gel buraya. Gel gel buradayım.
Neredesin? Lan Iron Man geliyor sandım. Ne yapıyorum? Nerede adam? Orada gördüm.
Dur bekle ilk ben gireyim. Lavlar var ya.
Ay yanıyorum, yanıyorum.
Tehlikeli buralar. Nasıl yani kanka ya?
<laughs> Şaka yaptım.
Dur lan ben sana dedim ben yanacaktım.
Ne?
Adama bak lan. Ağzına sıçtı.
Sen adamı mı takip ediyorsun?
Evet. Adam yanıyor.
<laughs> Lava mı düştü? Keriz.
Hayır. Adam öldü kanka. Mal yanmaktan öldü.
<laughs> Eceliyle öldü.
Geri zekalı. Aptal seni. Ölün lan öyle. Destek düştü kanka. iki yüz kırk metre diyor ya.
Desteğe mi gidiyorsun?
Evet.
Bu sen misin? Yok, bu sen değilsin. Olamaz.
Sen so sen eee, su ortaya doğru kaçıyorum.
Neredesin sen? Ortaya gel, ortaya gel, ortaya.
Tamam şu an kaçıyorum. Adam beni takip ediyor. Ağzıma sıçacak herhalde.
Ortadayım ben, sen neredesin?
Ee, ben koşuyorum sana ortaya doğru beni öldürmesin diye. Tavşan gibi zıplıyorum.
Sensin herhalde ya. Bir dakika, biri var.
Ben ortaya orta orta buldun mu?
Buldum lan sizi.
Neredesin?
Evet bekle.
Ben bayağı kaçtım, adam arkada kalmış.
Bu kim lan? Bu sensin, gel o. Adam burada lan.
Nerede?
Aşağı suyun içine fight girdiler. Suyun içindeler.
Su nerede?
Amına koydumun oğlu seni, gel buraya.
Ben, ben seni niye göremiyorum?
Ay Allah belanı.
<laughs> Neredesin?
Kanka adama var ya. Hayır dışarı çıkamaz. Dışarı çıkma, dışarı çıkma lan. Dışarı çıkma, suyun içine git.
Sen nerede savaşıyorsun ya? Buradaki suda değilsin.
Yedi canı var, yedi canı var. Savaşıyorum. Kaçıyor. Amına koydumun oğlu kaçma.
<laughs>
Ok atıyorum şey. Volta atıyorum kafasına. Ağzına sıçtı.
Şu an seni arıyorum.
Kanka adam geldi kesiyor beni.
Ortaya gel.
Kanka.
Öldün mü?
Ya amına koyduklarım ya, öldürdüler.
<laughs> Ben seni bir saattir arıyorum.
Nerede?
Aa, kılıç buldum biliyor musun? Lan lan dövme beni. Hayvan herif. Sen şu an ka- kaçtın mı oradan?
Evet.
Bir tane hayvan herif beni dövüyor. E, bu sen değilsin.
Oğlum bu sen misin lan dayak yiyen?
E, <laughs> dayak yiyen biri varsa benimdir. E, bu sen misin?
Hayır o sen değilsin, bu başka biri.
E, bu sen değilsin. Bunu döveyim ben en iyisi.
Adamın bir canı var.
Ben de birini dövmeye çalışıyorum da.
Amına koyayım, öldüm ya.
Bu sen misin? O, o sen misin?
O kanka daha bu sen öldüm, ben öldüm gittim öbür taraftayım ben.
Yok sen sen yok sen <laughs> ahirete mi gittin?